T yirmi dörtten Fikret Bila'ya konuşan C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, milletvekilliklerinin düşürülmesinin Erdoğan'ın gerilim politikasının sonucu olduğunu, kendilerinin ise pozitif politika yapmaya devam edeceklerini, salgın nedeniyle erteledikleri kurultayı da Ağustos'ta gerçekleştireceklerini söyledi. H D P eş Genel Başkanı Pervin Buldan, faşizme, saldırıya, şiddete, yok saymaya, inkara demokrasi güçlerinin birlikte karşı çıktığı tarih yirmi üç Haziran seçimleridir. İstanbul'da, Ankara'da, Antalya'da, Mersin'de H D P olmadan hiç kimse seçimi kazanamaz bir hale geldi dedi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, salgın günlerinde balkonlarda birbirine müzik yapıp alkış tutarak bir sevgi dünyasında yaşadığımızı iddia eden dünya İdlib'de yaşananlara sırt dönmemelidir. Buradaki problem sadece Türkiye'nin ve burada zorluklarla karşı karşıya kalmış insanların problemi değildir, tüm dünyanın ve insanlığın problemidir dedi. Eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın yedi Haziran iki bin on beş seçimlerini hatırlatarak sarf ettiği cesurca geniş ve açık ittifaklar yapabilmeliyiz şeklindeki sözlerine H D P sosyal medyadaki yedi Haziran iki bin on beşte umut rüzgarı her yeri sardı. O umut hiç bitmedi. Bu topraklar onurlu barışa, gerçek demokrasiye kavuşana kadar mücadelemiz hep birlikte sürecek. Halklarımıza sözümüzdür mesajıyla destek verdi. Protesto eylemleri nedeniyle bir süredir Washington'da bulunan ulusal muhafızlara şehirden çekilme talimatı verdiğini duyuran Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, evlerine gidecekler ancak hızla geri dönebilirler dedi. Kıbrıs Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Nikos Anastasiadis, Türkiye'nin enerji arama haklarının tanınması halinde Doğu Akdeniz'de çıkarılacak doğal gazdan elde edilecek gelirleri paylaşmak niyetinde olduğunu iddia ederek, Türkiye gerilimi düşürmek için Kıbrıs'a pay verilmesini öngören adımı atmayı planlıyor dedi. Kadın ve Demokrasi Derneği sosyal medya hesabı üzerinden yapılan açıklamada Twitter'da gündeme oturan erkekler yerini bilsin akımı için bir empati vurgusu olarak ortaya çıkan akım inandığımız değerleri zedeleyecek boyuta ulaşmıştır. Bu durumu kınıyor ve reddediyoruz ifadeleri kullanıldı.